Merhaba gençler. A Y T biyoloji çalışmasıyla birlikteyiz. Bu çalışmamızda sizlerle birlikte fotosentez ve solunum ilişkisiyle ilgili sorular çözüp notlar alacağız. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Kloroplastlı bir bitki hücresinde fotosentez ve oksijenli solunum reaksiyonlarında gerçekleşebilen olaylarının eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hemen bakıyoruz. Hangilerinin fotosentez, hangilerinin solunum olayında gerçekleştiğini gruplandıracağız. İlk öncülümüzle başlayalım. Bir, oksidatif fosforilasyon. Şimdi oksidatif fosforilasyon A T P üretim yöntemlerimizden bir tanesi. Zaten biz substrat düzeyde fosforilasyon hatırlayalım. Substrat düzeyde fosforilasyon. İkincisi baktığımızda oksidatif fosforilasyon ve bir de fotofosforilasyon. Foto fosforilasyon şeklinde fosforilasyon çeşitlerimizi gözlemliyoruz. Yani A T P üretim şekillerimizi gözlemliyoruz. Oksidatif fosforilasyon temelde hücresel solunum ki yani oksijenli ve oksijensiz solunum, bir de kimde? Kemosentez olayında kemosentez olayında elektron taşıma sistemiyle A T P enerji üretimiydi. Elektron taşıma sistemindeki indirgenme, yükseltgenme reaksiyonları sonucunda evet enerjinin A T P olarak açığa çıkmasıydı. Oksidatif fosforilasyonu kimde gözlemleriz? Evet, solunum olayında gözlemleriz. Şöyle yazalım isterseniz daha bizim için rahat olsun. Solunum ve fotosentez olarak gruplandıralım. Dedik ki oksidatif fosforilasyon bir numarayı kimde gözlemleyeceğiz biz? Evet, solunum olayında gözlemleyeceğiz. iki. N A D P'nin indirgenmesi. Şimdi burada iki tane bizim temelde koenzimimiz var. Solunum olayında N A D molekülü indirgenir ve N A D H molekülüne dönüşür. Ama fotosentezde N A D P molekülü N A D P H'a dönüşür. Dolayısıyla buradaki fosfat aman ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. N A D P dediği için bu kimdir? Fotosentezde görev alan bir moleküldür. üç. Suyun fotolizle parçalanması. Adı üzerine bakın. Fotoliz. Işıkla parçalama yapıyoruz. Işık enerjisini kullandığımız klorofil sayesinde A T P ürettiğimiz olay zaten kimdi? Fotofosforilasyondu. Biz fotosentezde suyun ayrışmasına ne ile baktığımızda ışık enerjisiyle fotoliz diyoruz. Öyleyse suyun fotolizi yine fotosentezde gerçekleşecektir. Solunum olayında böyle bir şey gözlemlemeyiz. Dördüncü öncül için bakalım. E T S'de elektronların aktarılması hem solunum hem fotosentezde elektron taşıma sistemi görev alır ve kemiozmotik hipoteze göre A T P üretilir. Dolayısıyla ikisinde ortak olduğunu gözlemledik. dört numaralı burada E T S'de elektronların aktarılması olayının ve beşinci öncülümüzde substrat düzeyde fosforilasyon. Bir substratımız ki fosfat içeren bir baktığımızda substrat ne yapacaktır? Bir fosfatla eklenmesiyle enzimatik bir reaksiyon sonucunda A T P molekülüne dönüşecektir. Biz buna substrat düzeyde fosforilasyon diyoruz ve substrat düzeyde fosforilasyon yine solunum olayında gerçekleştir, gerçekleşecektir. Çünkü fotosentezde fotofosforilasyon gerçekleşir ve burada üretilen A T P diğer metabolik olaylarda kullanılmaz. Sadece organik besin sentezinde kullanılır. Öyleyse beş numaralı öncülü de buraya gruplandırdık. Şimdi bizim yapmış olduğumuz gruplandırma hangi seçenekte var diye bakıyorum. bir, dört, beş ve iki, üç, dört numara. Doğru seçeneğimiz B. Sıradaki sorumuz gelsin. Bir bitki hücresinde meydana gelen döngüye ait şema aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hemen döngüyü birlikte incelemeye çalışalım. Bir kloroplast ve bir mitokondri organelleri şematize edilmiş ve burada bir döngü gerçekleştirilmiş. Öncelikle kloroplast, hemen şuraya yazalım. Kloroplast organelimiz ve mitokondri organeli. Hemen mitokondri. Kloroplastta biz fotosentez olayının gerçekleştiğini biliyoruz ve mitokondride oksijenli solunum, oksijenli solunum reaksiyonlarının gerçekleştiğini biliyoruz. Şimdi baktığımızda ışık enerjisini doğal olarak kim kullanıyor? Bakın burada şematize edilmiş ışık enerjisini kloroplast yapısındaki klorofillerle ışık enerjisini absorbe ediyor ve böylece fotofosforilasyonla enerji üretip organik besin sentezinde kullanıyor. Bu aradaki döngüyü anlamak adına basitçe bir fotosentez reaksiyonunu genel denklemini yazalım. Fotosentez reaksiyonuna baktığımızda karbondioksit artı su molekülümüz, ki bu genel denklem yeniden söylüyorum ne yapacaktır? C altı H on iki O altı artı oksijen, ki bu reaksiyonun gerçekleşmesi için neye ihtiyacımız var? Evet, ışık enerjisi ve klorofile ihtiyacımız var. Bakın burada ne yaptık? Karbondioksit ve suyu kullandık. H iki O'yu kullandık. Bunlar substratımız. Ürün olarak kim açığa çıktı? Organik besin maddesi ve oksijen. Öyleyse denklemi incelediğimizde bizim aslında kloroplastta kullandığımız karbondioksit ve su.
Tamamdır. Kimi ürettik peki? Açığa kim çıktı diye düşündüğümüzde hemen bakalım, denklemimizi basitçe şuradan göstermeye çalışalım. Kim açığa çıkardık? Organik besin maddesi artı oksijen. Peki bu görmüş olduğumuz döngüde mitokondri ne yapacak? Hemen ona bakalım. Mitokondri hücresel solunum gerçekleşecek ve hücresel solunumda bu görmüş olduğumuz reaksiyonun tersi işleyecek aslında. Nasıl? Hemen yazalım. C altı H on iki O altı glikoz mesela organik bileşiğimiz. Oksijen ile kimyasal reaksiyona girdiğinde kim açığa çıkacak? Evet, doğrudur. Karbondioksit ve su. Aynı zamanda enerji yani A T P artı ısı. Enerjinin bir miktarı da ısı olarak ne yapacak? Çevreye verilecek. Bu görmüş olduğumuz hemen denklemi denkleştir-, denkleştirmiş olduk. Sonuca baktığımızda aslında hücresel solunum adını verdiğimiz olayda hücresel solunum, oksijen solunumda kimi kullanıyoruz? Organik besin ve oksijen. Öyleyse besin ve oksijeni ne yaptık? Bakın aldık. Oksijen solunumda kullandık. Kimi açığa çıkartıyoruz? Hemen bakalım. Karbondioksit ve su. Öyleyse mitokondri faaliyet sonucunda ortama ne vermeli? Evet, karbondioksit ve su vermeli. İşte bu bir aslında baktığımızda döngü haline geldi. Bununla ilgili bize sorulan soru. Hemen birlikte inceleyelim. A glikoz ise C su olabilir. Şimdi A için bakalım. A dediğimiz kısım şurasıydı. A, B, C ve D için baktığımızda ise burası verilmiş bizler için. A eğer glikoz ise yani kloroplast glikozu kullanacak. Evet, baktık. C su olabilir diyor ve C dediğimiz şey kloroplast olay sonucunda su açığa çıkartacak. Bizim bu göstermiş olduğumuz döngüde bakın ne değil? Karbondioksit su kullanacağız. Çünkü inorganik maddelerden organik besin sentezleyeceğiz. Öyleyse A'nın doğru olmadığına karar verdik. B, D karbondioksit ise B oksijen olabilir. D karbondioksit ise dedi. Halbuki biz burada çıkan gazın kim olduğunu gözlemliyoruz? Oksijen olduğunu gözlemliyoruz. Öyleyse bizim bu göstermiş olduğumuz denklem uymadı. C, A ve B'nin artması sadece bitkiler sayesindedir. A ve B'nin artması, karbondioksit suyun artması. Halbuki bakın oksijen solunum reaksiyonu sonucunda da bu açık, açığa çıkabiliyor. Dolayısıyla bu sadece bitkiler sayesinde değil, hücresel solunum yapan diğer canlılar da sayesindedir. Sadece dediği için yine ne yaptı? Yanlış oldu. D, E ısı enerjisini ifade eder. Bakın şurada bir E'miz var. Mitokondriden ne yapmış? Serbest kalmış. Ne dedik? Karbondioksit, su, A T P ve ne var? Evet, ısı enerjisi olabilir. Öyleyse E ısı enerjisini ifade edebilir. Bizim için doğru bir öncül oldu.
E seçeneğine baktığımızda A ve B tüketimi gece de sürer. Şimdi A B tüketimi demek kloroplastın çalışması ya da fotosentez demek. Ama biz şunu biliyoruz, normalde ışık enerjisine ihtiyacımız var. Öyleyse bu öncülün de doğru olmadığına karar verdik. Hangisi doğrudur dediği için burada E ısı enerjisini ifade edebilir. D seçeneği doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz gelsin. Bir bitkinin gün içerisindeki fotosentez ve solunum ilişkisini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Günün belirli zaman dilimleri harflerle belirtilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Reaksiyon hızları ve fotosentez solunum ilişkisi. Buraya baktığımızda mavi ile görmüş olduğumuz çizgi. Bakın hemen şurada göstermeye çalışalım. Mavi ile gördüğümüz gün içerisinde hiç durmayan, hiç sıfır olmayan, belirli değerler arasında değişen buradaki fotosentezi mi solunumu mu gösterir diye düşündüğümüzde fotosentez sadece ışık varlığında gerçekleşecek belirli bir zaman diliminde ama hücresel solunum kesintisiz devam eder. Öyleyse biz bu alanın hücresel solunumu ifade ettiğini söyleyebiliriz. Peki günün bakın gece yirmi dört, sonra sabah altı olmuş, sonra öğlen on iki, akşam altı yani on sekiz ve tekrar gece yirmi dört. Bir günlük periyot bize sunulmuş. Bu sırada sabah altı ile akşam altı arasında kırmızı renkle gösterilen öğlen saatlerinde maksimuma ulaşan kırmızı ile göstermiş olduğumuz grafik ise kimi sunacaktır bizler için? Fotosentez hızını sunacaktır. Öyleyse şimdi değerlendirmemizi artık yapabiliriz. Bakalım birinci öncülümüze. A ve D zaman dilimlerinde bitkinin kuru ağırlığında azalma meydana gelir. Şimdi A ve D zaman dilimlerini incelediğimde fotosentez yok. Bakın hem A için değerlendirme yapabiliriz. Fotosentez yok, sadece solunum var. Hem de D için bu değerlendirmeyi birlikte yapabiliyoruz. D'de de yalnızca hücresel solunum var. Fotosentez yoksa o zaman oksijen solunumda hatırlayınız glikoz, organik besin maddesi oksijen ile ne yapacaktır? altı karbondioksit artı altı su artı A T P artı ısıya dönüşecek midir? Öyleyse burada organik besin kullanıldığına göre miktarı azalır. Yani kuru ağırlığın azalmasını bekleriz. Öyleyse birinci öncülümüzün baktığımızda A ve D zaman dilimlerinde bitkinin kuru ağırlığında azalma meydana gelir. Bizim için doğru bir ifade oldu. iki. Öğlen saatlerinde mitokondride oluşan karbondioksit ile kloroplastta tüketilen karbondioksit miktarı eşittir. Hani bunu grafik üzerinden değerlendirmeye çalışalım. Öğlen saatlerinde fotosentez hızı bakın burada, solunum hızı ise burada. Fotosentez ve solunum hızının eşit olmadığını gördüğümüzde biz ne yapmayız? Öyleyse üretilen baktığımızda oksijen, tüketilen karbondioksit bunun eşitliğinden bahsedemeyiz.
İkinci öncülümüz yanlış oldu. üç. A ve D zaman dilimlerinde stomalardan gaz alışverişi gerçekleşmez. Şimdi A ve D sabah altı ve akşam altı arasının dışında kalan bölgeler, yani gece gözlemlediğimiz bölgeler. Burada stomadan gaz alışverişi gerçekleşmez diyemeyiz. Stomalar açıksa eğer gaz alışverişi gerçekleşir. Dolayısıyla doğrudan fotosenteze bağlı bir unsur değişken değildir. Öyleyse üçüncü öncülün de yanlış olduğunu gördük. Hangileri doğrudur dediği için yalnızca birinci öncülün yer aldığı A seçeneği doğru cevabımız.